Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Demokrat Parti'nin başkan adayı Hillary Clinton'a tam destek verdi. Demokrat Parti'nin Philadelphia kentinde düzenlenen kongresine katılan Obama, Clinton'ın Amerika'nın gelmiş geçmiş en nitelikli başkan adayı olduğunu söyledi.
No matter how much
Her ne kadar insanlar onu yıkmaya çalışsa da o hiçbir zaman vazgeçmedi.
quits. That I know.
İşte bu benim tanıdığım Hillary.
That
Bu benim hayranlık duyduğum Hillary.
you admire. And that's why I
Şunu gayet emin bir şekilde söyleyebilirim: Amerika Birleşik Devletleri'nde bugüne kadar hiçbir erkek ya da kadın, ne ben, ne Bill, ne de başkası, Amerikan başkanı olmak için Hillary Clinton kadar nitelikli değildi.
more qualified of the United States of America.
Obama konuşmasında ayrıca Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adayı iş adamı Donald Trump'a yüklenmeyi de ihmal etmedi. Amerikan başkanı laf cambazlarının eninde sonunda kaybedeceğini ifade etti.
America has changed,
Amerika yıllar içinde değişti.
but these values,
Ancak büyük baba ve büyük annemin bana öğrettiği değerler hiç değişmedi.
they haven't gone anywhere.
Onlar her zamanki gibi güçlü.
They're as strong as ever.
Her parti, her ırk, her inanç tarafından hala değer veriliyor.
Every race, every faith. That's why anyone
Bu yüzden de değerlerimizi tehdit edenler faşistler ya da komünistler veya cihatçılar ya da burada büyümüş laf cambazları sonunda hüsrana uğrayacak.
always fail in the end.
Demokrat Parti'nin resmi başkan adayı Hillary Clinton, sekiz Kasım'da yapılacak başkanlık seçimlerinde Cumhuriyetçi rakibi Donald Trump'la yarışacak.